Selam arkadaşlar. Bu videomuzun başlığı R Markdown'da HTML belgesine içindekiler kısmı ekleme. TOC ya da TOC ya da Table of Content'ın baş harflerinden oluşan seçeneği kullanarak bir içindekiler tablosu ne yapabiliriz? Ekleyebiliriz. Ve toc_depth toc_depth seçeneğini kullanarak uyguladığı başlıkların derinliğini belirleyebiliriz. Örneğin yukarıdaki YAML meta verilerinde output'umuz, yani çıktımız, yani üreteceğimiz belge HTML doküman ve HTML doküman iki nokta üst üste dedikten sonra bu HTML dokümanında özellikler ekleyebiliyoruz. Örneğin burada toc iki nokta üst üste true, yani içindekiler kısmı ekle ve içindekiler kısmının başlık derinliği 2 olsun dedik. Bu takdirde burada biz bir başlık derinliği, başlıklarımızı ve alt başlıklarımızı şu şekilde yazıyorduk hatırlarsanız. Numara işaretini kullanıyorduk. Bu başlığımız 2 numara işareti kullandığımızda bir alt başlık, 3 numara işareti kullandığımızda daha fazla alt başlık oluşturabiliyoruz ya da 4 tane kullandığımızda daha fazla alt başlık oluşturabiliyoruz. Yani alt başlığımızı ne yapabiliyoruz? Bu Taylan içindekiler kısmına eklemenin alt başlığı olurken Taner Taylan'ın alt başlığı, Doğan da Taner'in alt başlığı şeklinde yer almakta. Fakat toc_depth, toc_depth 2 belirlediğimizde ve belgemizi üretmek için hatırlarsanız New'de basıyoruz. New'de bastığımız takdirde elde ettiğimiz sonuçta gördüğünüz üzere burada ne yer almıyor? Başlık derinliğini 2 olarak belirlediğimiz için içindekiler kısmı ekleme ve Taylan yer almakta. Taner, Doğan şeklindeki alt başlıklar ne yapmamakta? Yer almamakta. Eğer biz toc_depth'i silersek, bunu toc_depth aslında varsayılanı neye eşit?
3'e eşit. Dolayısıyla bu takdirde Neat'e bastığımızda elde edeceğimiz, üreteceğimiz belgede Taner de yer alacak. Taylan'ın alt başlığı olarak da. Fakat Doğan yer almayacak. Çünkü varsayılanı ne dedik? 3 dedik. Eğer Undo'yla sildiğimiz şeyi geri getirelim. Undo. Toc depth 4 dersek, toc depth 4 dersek bu takdirde bakın 4 tane ana başlığımız ve alt başlıkları şeklinde ne yapacak? Yer alacak. Başka bu dersimiz burada bitmektedir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.